Tıklayacaksın. Hangi takımdasın? Aa, Allah'tan sen birdesin, tamam. Biz üçle yapacağız, siz de ikiyle yapacaksınız. İlk siz yapacaksınız. Hadi la İsmail abi, hadi la.
Destekleyin beni.
Destek istiyorum sizden.
Dediğimi yap. Yeşile geldiğinde tıklayacaksın. Aa, İsmail abi gidiyor. Aha İsmail abi yeşile tıkla. Yeşile tıkla.
Öküz biz neye tıklıyoruz? Kırmızıyı mı tıklıyoruz?
Ama en üstte geldiğinde tıklayabilirsin. Yeah.
Yedik mi lan? He yedik mi lan sizi?
Şimdi sıra bizde.
Hırmolar.
Sıra bizde şimdi.
Hadi bakayım sırların efendisi. Efendiliğini göster. Burak ne oluyor lan?
Lan tıklamıyor.
Lan ne oluyor? Gidiyorsun oğlum.
Yeah.
Helal ke.
Lan biz de gittik. Anana uğradın. Son dakika.
Vermişler bana iki tane kız.
Bana da iki tane kız vermişler.
Verin bana sığırları.
İsmail abi.
Sığırların efendisine.
Altı kişi kaldı.
Hopla yine çekirge.
Şimdi diğer oyun şey İsmail abi. Ee, var ya misket. Şimdi orada e, klasik klasik bir de klasik var. Bir de event var. Event seçeceğiz. Event'te şöyle bir şey var. Şansa göre tek mi çift mi diye soruyor sana. Sen tek veya çift diyeceksin.
Dön ve dön ve dön ve dön. Dön ve dön ve dön ve dön.
Ay, ilk ben gideceğim.
Allah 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 Allah.
İlk ben gideceğim.
Git. Üçün birini veriyorlar ilk gidene. Aldın mı?
What is love? Baby don't hurt me. Don't hurt me. Come on.
Buradan ben buraya niye çıktım? Niçin çıktım? Neden çıktım?
Ben ad, odd or event diyorum. Odd or event.
O ne lan?
Ben inşallah seninle yapmam.
Niye korktun mu?
Yeah. Aha! Garip sayıda oyuncu vardı.
Today you will be playing marbles with your partner.
Burada bedava pas kazandım.
To win, knock out half of your enemy's marbles. If no one has won after ten rounds, whoever has the most marbles will win.
Konuşma lan hadi. Oyna gel. Bak ateş, bak ateş etme lan.
Refusing to play will get you eliminated.
Ateş ediyor lan bu.
İsmail abi hadi la.
Oğlum ne diyoruz? Evet dedim ama. Oğlum bir şeyler diyorum ama. Ben bitti demeden bitmez oğlum.
Geberdin değil mi?
<laughs> Ben değil, karşımdaki geberdi. Ne alaka anlamadım.
Vallahi.
He.
Eğlenmedin mi?
Yok bu kırmızılı benden ya. Bana torpil geçti. Değil mi lan? He?
İsmail abi ben bug'da kaldım, kurtar beni.
Ne vuruyorsun lan? Gel gel gel. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Oğlum dua et, elimi yüzümü gösteremiyorum sana. Ha vuramıyorum bak. Gel hadi gel gel.
Dört kişi kaldı lan.
Kim? İki tane kız, biri şapkalı, biri öbürü. Biri sen, biri ben. Aç kapıyı gardiyan.
İsmail abi şimdi cam, şimdi, şimdi cam oyunu orada gösteriyor. Yeşil yandığı zaman doğru cam. Yeşil yanıyor camlar. Bazı camlar.
Dur Burak dur dur. Tam saniyede dediğim zaman.
Çık o kapıdan. Kapıdan çık bir. Yanıma gel. Burak.
Yine ilk ben gideceğim.
Şimdi kim eğlenecek sence? İlk olarak şapkalı mı, öbürü mü, sen mi, ben mi?
Bilmiyorum.
Burak bu da sen kapak olsun.
<laughs> Yok, aynı
Olsun mu lan?
All of you must cross the glass bridge to win this game.
geçtik.
One of the glass panes on each side will be made of tempered
Atlayayım mı lan aşağı?
Lütfen sırlık yapmayın diyor.
glass, while the others will not.
Kadın duymuyor mu?
If you fail to cross the bridge in time, you will be eliminated.
Ya bu adam niye atla ha, atlama. Yeşil yanacak. Atlama hemen sen sığır gibi. Amına koyayım, bu kadar da geride durmayın la. Yemeyeceğiz ya sizi.
Diyene bak. Kayıyor lan bu cam.
Atlasana İsmail abi, mal mısın?
Kör yanındayım.
Yürüyerek geçtin orada.
Sana ne lan?
Bir dahakine de yürüyerek geç de bak nasıl yere gidiyorsun.
Oğlum ben yüce oyunda kalım. Ona göre.
Hı, burada o yürüyerek işlemiyor.
İsli isli.
Aha.
Erkeğe bak. Erkek Fatma. Lisa. Hadi bakayım. Yürü. Seni kurban seçtik. Bence öndeki. Öndeki. Geri zekalı öndeki.
Bu sefer kesin İsa aynen.
Öndeki. Burak ikimiz kaldı.
İsmail abi atla bakayım.
<laughs>
Atla.
Sabaha kadar beklerim.
Süre bitince ikimiz de ölüyoruz.
Beklerim. Üç deyince hadi. Hadi. Bir.
Lan!
Aferin sana. Aman.
Sen niye atladın aşağı?
Ne bileyim sen <laughs> sen gittin ya.
E kazanmadın ki. Şu an hiç kimse kazanmadı. Aferin sana.
Anca beraber kanca beraber.
Biz orada alamayacaktık ki zaten ya. Şuraya gitmeyecektik ya. Çok azdık orada ya. Bir beş altı kişi olmamız lazım.
Bekliyoruz bir de sürekli la. Ya bu muydu dediğin oyun?
Neredesin?
Bir dediğin oyun bu muydu? Dön ve dön ve dön ve dön ve dön ve dön ve dön.
Ya burada gidelim bu
Ne?
Neredesin amına?
Selam diyor.
Tamam çık, ben sana alacağım. Çık çık.